Arkadaşlar. Merhaba. Bu bir erken yaz tatili vlogu. İyi seyirler.
Hadi bir ses ver, derinden duyamıyorum. Belki bir yol var ama ben onu bulamıyorum. Bu gecelik itirazım var hayatın ta kendisine. Bir gecelik ihtiyacım var gözlerine. Bize göre değil aşk, bize göre değil.
Hadi ben kaçar arkadaşlar. Müsait olursam çekerim bir şeyler. Sahil sakin ve sessiz.
Sessiz. Motel ışıkları durgun değil. Karşıda bir balıkçı teknesi. Kırık dökük iskele.
Parti varmış, ona gidiyoruz şimdi. Parti değilmiş, konsermiş.
Bize göre değil aşk, bize göre değil. Bize göre hiçbir aşk, bize göre.
Merhabalar. Merhabalar. Evet. Geldim. Merhaba. Ben geldim. <laughs> Nasıl görünüyoruz? Ben görmüyorum zaten herhalde. Görünüyor mu şu an? <laughs> Evet. Şimdi kardeşimi küçük benle karşılaştıracağım. <laughs> Benziyoruz mu? Bak abi. Bak, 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 bak. İkinci fotoğrafa geçiyoruz. <clears throat> İkinci fotoğraf. Beğendin mi? <laughs> Mutlu oldum.
Beğendin mi abini? Beğendin mi abini? <laughs> Beğendin mi? Bakalım şöyle. Burada daha büyüğüm bence. Birazcık. Bakın bu ben. Bu da kardeşim. Kötü bir alışkanlık gibi kadın. Saçı falan var böyle. Uzun. Evet arkadaşlar. Bu dost ağlamaya başladığı için onu lanet olası gözükse. Merhaba. <laughs> Evet dostlar. Gördüğünüz üzere ben bir adam olarak merhaba, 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 merhaba. <laughs> Heyecanlandı benim elim dokunduğu için. Elime dokununca heyecanlanan insanlardan biri olduğu için konuşamıyorum. Neyse. Kötü bir alışkanlık gibi kadın. Saçı falan var böyle. Uzun. Ağlama bak elim. Dokun dokun, tamam ağlama. Tamam tamam. Tamam dokunacaksın tamam. Tamam tamam dokun işte. Tamam tamam işte dokun. <laughs> Heyecanlanıyor resmen. <laughs>